Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft sunucumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bir dakika, yanımda Ömer var. Şu anda nerede olduğunu hiçbir fikrim yok. Neredesin ha? Ha, bir dakika. Ha! Ha! <laughs> Hop.
Ya
Ne?
arkadaşlar biz bayağı bir yapı yaptık. Arkadaşlar Mami'nin
Ha, bir tane arkadaşımız vardı da o şu anda müsait değil. O yüzden onunla video çekemedik. Sadece Ömer'le ben varım.
Bak arkadaşlar Mami burada insan gibi.
Biz yaptık işte, çok güzel oldu. İçini de gösterelim.
Mami bu arada
Lan beni almadı içeri. Burası oturma odası. Burası oturma odası. Buraya Ömer dizayn etti. Bayağı da güzel olmuş. Burada şimdi mutfak var. Bayağı güzel burası da. Böyle ocak yapmış. Aynen aynen. Şimdi üst kata çıkalım.
Aşağı kata şöyle bir şey falan
Aha, iskelet. Şimdi buraya bir tane bilardo masası yaptım ben. Bayağı güzel oldu.
Ondan sonra arkadaşlar şu arkadaşlar söyleyeyim. Bu ne? Abi bunu göstermiyorum.
Bir dakika bir dakika. Yatak odası. Burası misafir odası. Bayağı güzel burası da. Sadece bir tane yatak var.
Burada yatak odası var.
Evet, bir de ya yüzüme kapattı ya. Bir de burada Mami, yani arkadaşımızın yatak odası var. Burası da Ömer'le beraber dizayn ettik. Bayağı güzel oldu. Çok beğendim. Ben de çok beğendim.
Ya burada bir de
Hı hı, aynen. Ha, bir de alt katını da göstereyim. Alt kat yani. Şey, alt katında da bir yer var. Bu havuz. Aynen. Aslında oraya girilmiyordu. Buraya giriliyor. Bu neden koymuşsun bunu?
Ha bir de arkadaşlar ben şuraya arkadaşlar şuraya ben bir de redstone merkezi yaptım. Şöyle.
Ha, evet, bunu da yaptık arkadaşlar. Bu bayağı güzel oldu.
Bayağı zombi. Bayağı zombi.
Evet. Aynen. Aa, kılıcımı attım. Şimdi bu bölüm ne yapacağız?
Ha bir de arkadaşlar Vuracağım.
Size soruyorum arkadaşlar. Sizce çıkacak mı çıkmayacak mı? Hadi dene bakalım Ömer.
Sende var mı?
Yok bende yok işte. Dene bakalım.
Sen gel bakalım. Burada var.
Burada lava chicken var.
Oo, burada bayağı var.
Oha.
Ben biraz aldım.
Ben de aldım bir tane.
Hadi gel şurada açalım. Aa,
Oo çıktı.
çıkmadı. Bir tane daha var. Hadi bakalım.
Aa çıktı. Çıktı. Çıktı.
Oha!
Aa çıktı. Oo ben bayağı çıkardım.
Ben sadece bir tane çıktı. Aa, bir tane.
Anladım.
Aa, bundan çıktı.
Gel bir gel bir gel bir beni takip edin. Beni takip et. Bir de arkadaşlar size şimdi göstereceğiz. Ben buraya bir tane havaalanı yapmıştım. Buraya. Sonunda varabildik.
Ya ben gidiyorum.
Ve bu tüccar hala burada var arkadaşlar. <laughs>
İyi arkadaşlar, havaalanı geldi bayağı iyi oldu.
Bayağı iyi oldu ve bayağı uğraştırdı arkadaşlar. Yani neredeyse bunu yapabilmek için 4-5 gündür uğraşıyorum. Ve daha bitmedi.
Evet, yani bayağı kulak gerekiyor.
Evet. Ve bayağı da güzel oldu.
Burada pasaport kontrolü var.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Bir de buraya bir tane yol yaptık. Ya ben bir de şey yapacağım.
Arkadaşlar sistemimizi gösterelim arkadaşlar.
Ha evet. Çankları yeniliyor. Ben biraz arkadaşlar çankları yeniledim ve geldi.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye.
Burada bir tane tekne var. Aldım. Arkadaşlar bayağı iyi.
Evet arkadaşlar.
Oo geçebildim arkadaşlar.
Arkadaşlar en iyi ben atlıyorum.
Ben de atladım. Ah!
Ama
Tamam. Şimdi gel. Lan bir tur atalım.
tamam gel. 3, 2, Bir başla.
Lan. Sen geçtin mi? Oha, nasıl geçtin?
Ya ben artık oyun arkadaşlar biz hızlı oynayalım arkadaşlar.
Ha. Bir dakika, alamadım ya.
Arkadaşlar biz kasaba
Ve evet, o da yani zor oldu baya. Ya ben yapmadım da Ömer yaptı.
kanka şu an
Ben daha biri daha bitiremedim ben. Tamam, bir tane şey kurduk. Nedir yumurta?
o var yanından öyle bir güzel. Hadi burada.
Ben de geçtim.
Ha bu arada arkadaşlar güzel oldu.
Evet ve bayağı uğraştırdı yani. Ben yaptım arkadaşlar. Bayağı uğraştırdı.
Ve arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bitti. Şimdi seni izleyelim bakalım. Abi benim abim istemiyor. Ben oradan ha bir de arkadaşlar biz şey yaptık. Bütün arkadaşlar
Ha evet. Ya arkadaşlar geçemedik. <laughs> Sorun.
Ama bir tane burası değil. TP eksi 862 862 72.
Bir de arkadaşlar buraya bir de arkadaşlar bir tane yedek fener yaptık.
Arkadaşlar
Diğerlerini zaten biliyordunuz.
mi? Arkadaşlar kasaba yaptık.
Evet.
Bayağı güzel oldu.
Burada biz iyi vakit geçiriyoruz.
Bence de bayağı burada kafe var işte, burada bir sürü konaklama için ev falan var.
Burada arkadaşlar burada yeşillik bir alan var. Buraya ne güzel ev yapılır be.
Yani normal Falan falan yapıyor ama yani neyse.
Ya aslında yapılabilir ama orman ağaçları gerekiyor.
Aynen. Gel kanka. Ha bu arada arkadaşlar boyumuzu küçültmek için arkadaşlar mesela F26
Onu da şeyde söyleyeceğim.
0.1 bu. En maksimum 0.0. Ben 0.1 bak. Bakın arkadaşlar bakın.
<laughs> Onu da arkadaşlar yorumlarda unutmazsam eğer bırakacağım.
Evet arkadaşlar.
Slash attribute kendi ismim scale base set 0.0 arkadaşlar.
Bu arada
Ve bakın <laughs>
arkadaşlar gelin saklambaç oynayalım mesela.
onu part 2'de yaparız.
Yok lan gel lan. Gel oyna.
Yok yok, şu an olmaz da part 2'de arkadaşlar söz veriyorum. Yani saklanma şey ebelemeci videosu geleceğiz böyle. Ya benim kanalımdakidir ya da Ömer'in kanalı.
Birlikte gösterelim.
Ha. Şimdi gel. Oo. Hop. Hop.
Efe.
Neredesin? Ha. Gel.
İzleyiciler için bir tur gösterelim arkadaşlar. İzleyiciler için bir
Ben de yardım ediyorum. Ha.
3, 2, 1, bir saniye.
3.
3, 2, 1, evet. What?
Sonra arkadaşlar böyle birbirimize vuruyoruz. <laughs> Böyle bir şey oluyor. Ama şimdi unuttum. Alt yazıları açmam lazım da. Bu seferlik böyle olsun. Bir sonrakinde alt yazıları açarak oynayacağız. Yani biz arkadaşlar daha çok burayı böyle böyle oyun oynayarak kullanıyoruz. Hatta bunun bile videosu gelir mi?
Bence gelir ya.
Bence de gelir ya.
Bence part 6.
Ha, evet gelir. Yani düşünüyoruz burada çok, yani genellikle burada iş falan yapmıyoruz ki. Hep böyle oyna oynuyoruz arkadaşlar. Lan ben de sana vurmaya çalışıyorum. Evet, eve değilim de. Hop. Şöyle eve girelim. Oba. Şöyle şurada bir tane daha ev var. Geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Bugün arkadaşlar bu videomuz bayağı fazla bir yapmadık.
Yani bu videoda biraz eğlence amaçlı.
Aynen eğlence ama.
Oo! Lan kılıçla vurdu.
Oyun dursun arkadaşlar, oyun dursun.
Arada böyle durduruyoruz çünkü karnımız çıkıyor.
2, 1, başla.
Vurdum.
Nasıl vurdun lan?
Vurdum sana, çat diye ses geldi.
Ya of ya.
Lan geliyor arkadaşlar, geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Hop böyle gidelim. Şimdi biraz da evlere gireyim, yani nasıl yaptığımızı göstereceğim. Burası kafe arkadaşlar. Hop burada yani neden, yani ne yapmış bilmiyorum. Burası neydi? Burası konaklamak içindi galiba.
Ya.
Hop. Oo, burayı mekan basmış. Burayı yaratıklar basmış resmen arkadaşlar. Hop.
Oğlum ben seni
<laughs> Lan ha, kapıyı kapatmayı unuttum. Bir dakika oyun dursun. Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Bir tane daha yiyelim. Tamam. 3 2 1. İskelete bak orada arkadaşlar. Çok garip bir şeyler yapıyor.
Ya oğlum.
Wow. <laughs> Zombi iskeleti yapıyor.
Ya
O mu olur? Neyse. Hayır şey kaktüs bir de zombi vurdu. Bir dakika. Neyse. Bu video bu kadardı. Daha uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda arkadaşlar tam böyle evelemece video gelecek. Görüşürüz.